Merhaba arkadaşlar, sizinle şimdi yaş pasta yapıyoruz. Üstüne önce sütümüzü döküyoruz. Merhaba arkadaşlar, sizinle şimdi kremamızı koyuyoruz ıslak kekimize. Kremamızı sürüyoruz. Olmadı.
Evet, güzelce yayalım anneciğim. Çok güzel.
Şimdi sıra muzları koymaya geldi. Öyle çok güzel olacaklar.
Aferin, çok güzel. Harika gidiyor.
İki tane geldi. Bana da iki tane. Muzlarımızı koyduk. Çok güzel oldular. Heyecanlı bir andayız. Şimdi çikolatayı serpiyoruz arkadaşlarımız. Ay. Kardeşim sürekli aynı yere koyma.
Evet anneciğim, ablam doğru söylüyor. Her yere eşit serpmemiz gerekiyor.
Aa, şunun gözü gibi oldu. Bir de burnu oldu.
Evet.
Çok güzel oldu. Gerçekten komik oldu.
Meyve adam oldu değil mi?
Evet. Komik oldu işte. Öyle denk geldi demek ki. Şimdi ikinci kekimize sütle ıslatıp kremamızı koyuyoruz. Dökmeyecek bir şekilde yapalım. Çok büyük bir pasta olacak. Kaç katlı acaba?
Şimdi kremaya geçtik arkadaşlar. Dur daldıralım. Şöyle. Dur kaşıkta kaldı. Çıksanıza. Çıkmıyorlar. Ah siz. Şimdi ikinci katımızı muzla süslüyoruz.
İkinci katını muzla süslüyorum.
Aa, Ela kolun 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 annem. Kolun değirme.
Şöyle. Çok güzel.
Aferin kızıma.
Çok güzel muzlarımızı ekliyoruz pastamıza. Ay küçücük çıktı. Ela kolunu kremaya değdirmem. Elime değdi benim. Bunu nasıl bir şekilde koydum. Ve çok güzel bir pasta olacak bu. Çok inanıyorum kendime. Güveniyorum. Bütün muzları ekledik. Tabağımızdaki bütün muzlar çok hazır. Ve muzların hepsi bitti ablacığım. Ela biraz şu taraflarda şey yapsana. Şu taraflar, şu taraflar. Şu taraflar ablacığım. Hah, aferin, aferin, aferin. O şekilde yapacağız. Şu taraflar, şu taraf. Sütümüzü de son katımızda ıslatıyoruz. Ela sen de çok heyecanlısın. Bakıyorum bu pastamıza. Ben de çok heyecanlıyım çünkü çok güzel bir pasta olacak. Ben kendime güvenerek yapıyorum bu pastayı. Ne oldu ya? Güvenmeyeyim mi yani? <laughs>
Pasta güvenli mi?
Hayır hayır kendime diyorum ben pastaya neden diyorum. Pastanın bir suçu mu var?
Anneciğim artık krem şantiye geçelim mi?
Geçelim.
Peki.
Sütümüzü koyalım şu kaşığımıza. Ela daldıracaksın ablam, öyle değil.
Tamam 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 tamam.
Allah. Dur yerine. Ha şöyle bak. Şöyle. Olmuyor ha. Çok. Ne oldu? Kremamızı sürdüğümüz pastamızı süslüyoruz şimdi bu damla çikolatalarla. Yuh. Yuh. Çok güzel ya. Ya. Gülmekle duramıyorum nedense.
Ne oldu?
Elini çekti süsleyeyim ya.
<laughs>
Ay. Elime de süsleyeyim.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar biz. Nereye gitti ya? Çikolata havalara uçtu. Hep aynı yere attık.
Atma neyse.
<laughs>
Ay.
Ne oldu, eridi mi?
Yerim ben seni.
Yerim ben seni. Allah ne?
Yemekten ziyade yapmaya odaklansak birazcık.
<laughs> Ay ay.
Ancak yemek yapmak ya.
Elifciğim, bu pastayı neden yaptığını da söyler misin?
Çünkü biliyorsunuz ki bugün babalar günü.
Emin misin? Babanın doğum günü olmasın?
Olabilir. Unuttum. <laughs> Çok güzel tadı kremanın. Şimdi meyvelerle süslemeye geldik arkadaşlar. Şöyle yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz. Koyuyoruz diyecektim, yapıştırıyoruz. Portakal tadı geldi.
Elifciğim biraz böyle çok kenarda olmadı mı? Sanki o portakalların düşecek gibi.
Ne yapıyorsun?
Yaladıklarımızı tekrar pastada kullanmayalım lütfen.
<laughs> Anana ne yapayım ama? Ve küplerle yine yapıyoruz süslememizi.
Süslüyoruz.
Ya nasıl öyle? <laughs> Ben konuşmadan duramıyorum biliyorsunuz. Şöyle kivilerimizi koyuyoruz. Ne yapıyorsun? Öyle koymasan. Şuna bakar mısın?
Evet arkadaşlar, işte Elif ve Ela'nın pastasının son hali de bu. Bugün babaya doğum günü sürprizi yapıyoruz.
Tamamladık. Tamamladık arkadaşlar.
Tamamladık.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Linkine basmayı da bay bay.
Bay bay.